İsmim Enver Deliktaş. Akar Lojistik'te genel müdür olarak görev yapıyorum. Akar Lojistik güçlü filo ve operasyon ekibi, yurt dışı temsilcilikleri, kendi bünyesinde bulundurduğu gümrük ofisleriyle müşterilere butik hizmet sağlayan bir lojistik firması. Türkiye'nin transit lojistik merkezi haline gelmesiyle beraber piyasa koşullarını da öngörerek tüm anlayış ve hedeflerimizi bu doğrultuda gerçekleştirdik. Akar Lojistik olarak sürekli büyüyen filo gücümüz, tecrübeli kadromuz ve yurt dışı ekiplerimiz ile, yurt dışı ofislerimiz ile beraber gücümüze güç katmaya devam ediyoruz. Akar Lojistik olarak 2022 yılında Avrupa Grup şirketlerimiz de dahil olmak üzere 6000 seferin üstünde taşımalar gerçekleştirdik. Bu bağlamda ülkemizin ihracat ve ithalatına ciddi anlamda katkı sağladığımıza inanıyoruz. 2023 yılı itibariyle büyüme hedefimizi %25 olarak açıkladık. Yatırımlarımızı bu doğrultuda gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Büyüme hedefimizi gerçekleştirmek adına Avrupa ve CIS bölgelerinde faaliyette bulunduğumuz ülke sayılarını arttırarak hizmet ağımızı genişletmekteyiz. Bu doğrultuda marka değerimizi arttırmak, sürekli değişen koşullara ayak uydurabilmek için yatırımlarımızı personel ve filo odaklı gerçekleştirdik. Yurt içi, yurt dışı satış ve operasyon ekibimize bu hedeflerimiz doğrultusunda gerekli desteği vererek global pazarda yerimizi sağlamlaştırdık. Çeyrek asırdır firmamızın bu seviyelere gelmesinde desteğini esirgemeyen başta ekibimiz olmak üzere siz değerli müşterilerimize teşekkür eder. Hep birlikte nice başarılı seneler diliyorum.